Hepinize selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz ben Miray ve bugün günlerden pazar ve ben evde yalnızım. Ki bu ne anlama geliyor? Ben evde yalnızsam, hele ki günlerden bir de pazarsa asla ama asla ders çalışmam yalnız başıma. O yüzden dedim ki hazır ders çalışmam gerekiyorken kamera açayım, hem beni motive etsin hem de bu haftanın içeriğini çıkarmış olayım. O yüzden sizinle beraber şimdi hazırlanacağım, kafeye gideceğim ve kafede ders çalışacağım. Kafede muhtemelen deneme çözerim diye düşünüyorum. Sonra deneme çözdükten sonra da eve gelirim. Evde beraber tekrar çalışmaya devam ederiz. O zaman daha fazla uzatmayayım. Ben hemen hazırlanayım. Sonrasında çıkalım. Şimdi dediğim gibi kafede deneme çözeceğim. O yüzden bir tane deneme seçtim ve elimdeki en güzel denemenin bu olduğuna karar verdiğim için bunun ilkini çözeceğim. Bu bu arada K R Akademi'nin T Y T frekans denemeleri, içinde beş tane var. Ben bugün ilkini çözeceğim. Bu denemeleri benim çok sevmemin bir sebebi var. O da hani beni az çok tanıyorsanız biliyorsunuzdur. Ben coğrafyadan mesela nefret ederim ama coğrafyayı ne kadar sevmiyorsam Yunus Hoca, yani coğrafyanın kodlarını o kadar seviyorum. Ve hani coğrafyanın kodları gerçekten beni mesela coğrafya çalışmaya itebilen tek insan falan. Aynı şekilde doktor biyolojiyi çok seviyorum. V I P fizik zaten sınav haftasında beni fizikte gerçekten kurtaran tek insan diyebilirim. Ayrıca zaten Mert Hoca'nın da kampını yaptım biliyorsunuz. Mert Hoca'yı da matematikte çok ama çok seviyorum. Tabii ki hazırlayan diğer hocaları da çok seviyorum ama bu hocaları ekstra ekstra sevdiğim için hani bu denemeler bana çözülmesi çok cazip geliyor. Ve hani kaliteli olduklarından da çok eminim. Çözdükten sonra da zaten sorular hakkında konuşurum diye düşünüyorum. Buna ek olarak bir de yanıma ne olur ne olmaz bir tane daha kitap alacağım. Belki deneme erken biter ya da daha fazla oturmak isterim diye. Bir kitap daha aldıktan sonra artık çıkacağım. Şimdi ben artık hazırım. İnşallah bir şey unutmamışımdır ve evden çıkıyorum.
Feather funk.
Mm. Ooh, yeah. Oh. Toe up jeans, but baby, that's my favorite drip. I get it from the broke man store, but that don't really matter to me. Yeah, broken hearts can't hurt you when you're dancing. Yeah, I only wanna feel good. Yeah, I only wanna slide. Ooh, ooh, slide on me, on over to the dance floor, yeah. Stop looking at the broke clock. Uh, that time just gonna glide past three, yeah. So break me free. I wanna get to dancing, yeah. I wanna get to moving, right. I meet you at the disco, baby, yeah. Ooh, I'm just tryna groove tonight. Tell me what The moon look like when it's shining after sunset, yeah. Ooh, I'm just tryna feel alright, little baby, I'm tryna dance all night. I hope you body, yeah, yeah.
I just want your body moving on me. I'm not sorry, can we move, baby? Got my love for free, yeah. We don't have to stop it, got it, use it, baby, drop it and get loose on me. Pulling like the sea, yeah. In and out,
Slide on me.
round, round and round and round.
Şimdi ben denemeyi bitirdim. Deneme çok güzeldi. Ki ben normalde matematikte denemelerde hiç zorlanmam. Hani genelde çoğu zaman hata falan da yapmam ama bunda bir soruya böyle altı yedi dakika verdiğim falan oldu. Bayağı düşündüm çoğu soruda ve çok güzeldi, kaliteliydi soruları. Onun dışında tabii ki de coğrafyada zorlandım. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Ama yani bayağı güzeldi. Dediğim gibi eve gidince de kontrol edeceğim zaten. Onun dışında bayağı acıktım. Artık kalkacağım. Kimyayı evde çalışırım. Kimya ve biyolojiyi eve bırakacağım diye düşünüyorum. Biyolojiye henüz karar <laughs> vermedim gerçi ama o şekilde. Şimdi yemek yemeye gideceğim. Yemek yedikten sonra da eve geçeceğim.
Think of summertime, girl, I think of you. I think of caramel skin, curly hair, and three bird tattoos. Every time I scroll through a photo album, I always feel nostalgia mixed with emptiness, 'cause we thought we were limitless. But now, oh now, I wonder if you think of
Ben gördüğünüz üzere eve geldim, duşumu aldım bir güzel. Şimdi kimya çalışarak devam edeceğim ders çalışmaya.
me. If so, please don't tell me, 'cause I've been holding on to fantasies that we could be together for eternity. I just had to leave and get my grad degree. In sweet home California, baby, how I miss the beach. Been in New York City seven days and I can't even sleep. Sweet home California, miss that sunshine on my skin. I've been daydreaming about you and me and what we could have been. Oh, you know I'ma make it back to ya. I'll make it back to ya one day. Oh, you know I'ma make it back to ya. I'll make it back to ya one day. Summer days, we used to roller skate, swim in the ocean waves, hold you by the waist, my darling. But now summer's here, My baby's nowhere near. My hand feels empty like the home that she left, empty like the hole in my chest. But now, oh now, I wonder if you think of me, or am I just a memory? If so, please don't tell me, 'cause I've been holding on to fantasies that we could be together for eternity. I just had to leave and get my grad degree. But sweet home California, baby, how I miss the beach. Been in New York City seven days and I can't even sleep. Sweet home California, miss that sunshine on my skin. I've been daydreaming about you and me and what we could have been. Oh, you know, I'll make it back to ya. I'll make it back to ya one day. One day I'll make it back home again.
Gördüğünüz gibi zaten fizik çalışırken hava bayağı kararmıştı. Ben de ders çalışmayı artık orada noktaladım. Yani bu da bu ders çalışma günlüğünün kısacası sonu. Ama eğer benden istediğiniz başka tip videolar varsa kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Hani çekmeye gerçekten çalışırım. O yüzden bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.